Mucizemin istediği mısırlar. Buğulem'in mısır istedi. Anneannesi de buzluktan çıkardı.
Ama çok seviyorum. Hemen
Şöyle canavar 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 yamaç geldi. Her yeri karıştırıyor. Her yeri karıştırıyor. Anne
iyi ki burada kalem yok, kaybolmuş iki.
kalem olsa her tarafında çiziyor değil mi anneanne?
Ya kuşum kalem vardı, onu iyi ki kaybolmuş.
Hı. İyi ki kaybolmuş, yoksa yamaç onları çizecek.
Böyle el boyan
Bak ne almış eline, o çizmen savaşı. Bak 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 bak. Bak canavar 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 tatlı canavar.
böyle el boyan bir boya vardı.
Heh. Heh.
Onu dedem almayacaktı.
Bak kalemleri çıkarmış Buğlem.
Böyle el boyamadı. Ha?
Şeyleri çıkarmış, pilleri çıkarmış.
Ya yamaç onu nasıl aldın ya?
Kumandanın pillerini çıkarmış. Ah, hep zarar peşinde ona abi. Heh, söyle anneanne.
Anneanne.
Biz bu yamaçla ne yapacağız?
Böyle el boyayan boyalar vardı ya, dedem almıştı ya.
Heh. Onları bulabilirim ben sana belki.
Bulamazsın çünkü onlar hala da yerinde olsun.
Heh.
Neden söyleyeyim mi?
Heh.
Yamaç yerleri karalıyor. Ondan böyle el boyuyor.
Evet. Ondan sonra bir daha çıkmaz onlar değil mi?
Evet, çıkmaz.
Onlar çıkmaz anneanne.
Onlar çıkmıyor.
Tehlikeli onlar. İşkurtulu kalemde onlar. Bak pilleri çıkarmış kumandanın geldi. Biz burada Buğlem'le mutfakta mısır koyardık kaynatma.
Tam geldi ama. 3 tane mi koydun?
Burada da he? Oo, çok koydum anneannem. Çok çok. Şimdi anlatabilirsin. Mısırlar nasıl olması gerek?
Çok kabarması gerek, dumanlar çıkması gerek.
He.
Hı hı.
Sonra bardağa mı koyacağız?
Evet, sonra kesip bardağa koyacağız.
Başka üstüne bir şey koyacağız mı mısırları? Ketçap, mayonez.
Hayır, ketçap istemiyorum, bir de mayonez istemiyorum.
Sade mısır.
Böyle tuz, şeker koyacaksın. Tuz yani, tuz.
Şeker mi? Tuz koyalım. Tamam.
Ama elinle koyulmamız gerek.
Tamam, elinle koyarsın. Sen kendin koyarsın tuzunu. Olmaz mı? Evet.
Sonra da kaşık koyacağız, böyle yiyoruz.
Tamam. Bir sürü kaynatacağım ben. Tencere dolusu mısır kaynatıyorum ben böyle.
Öyle oldu.
Evet.
Çünkü ben o abiden, abladan görüyorum.
Tamam. Benim torunum mucize mısır istedi. Anneannesi de ona mısırları koydu. Evet. Bu ne çizgi filmi böyle?
Aslan, aslanın deney de var.
He? He.
Aslanın deney odası da var.
He.
Bir de onun filmi de var.
Ya sen gittin mi peki?
Gittim.
He.
Evet. Ama çok en komik olanlar vardı.
Ya.
Şu en çok komik olan bu. <laughs> En çok komik olan oydu.
Ah. <laughs> He he, yamaç gene gitti.
Oğlum pilleri kaçırma sakın.
Dur bakalım, pilleri değil de nereye gitti o böyle?
Nereye hedeflendi gene? Mutfağa mı?
Koş. Evet Mustafa.
Hı?
Evet Mustafa. Tabii ki de Mustafa.
Evet, torunlarımın eşyaları.
Eller elinde çünkü kapak.
Evet, pilleri kaçırıyor bizden Bule.
Ha. Evet. Kaçamazsın bak.
<laughs>
Hadi. Sana açı. Evet, kaçma.
Gel.
Aa, kapıdan çıkacakmış.
Gel ya, oyuncaklarını alsak mı onu?
Alalım ben.
He?
Alalım.
Getirebilecek misin sen Bule?
Getiririm.
Tamam o zaman al anneannem onun oyuncaklarını getir. Belki oyuncaklarla oynar. Evet, bendeki günlük böyle bugün. Düzenleyip tamam, torunlarım gidene kadar artık bırakıyorum peşine. Torunlarım gittikten sonra eski düzenine sokarız evimizi. Yapacak bir şey yok. Yeter ki onlar mutlu olsun.
Anneanne
Heh, getirdin mi anneannem? Oraya koy alnının üstüne Buğlem onları.
buraya koysam ne olur?
Oynasın orada. Boşalt. Oraya koy, oraya, ayak altında olmasın ha. Boşalt anneannem oraya. Evet. Güzel güzel oynasınlar.
Bu dolmuş mu?
O dolmadı da anneannem, dolduracağız onu. Onu dolduracağım.
Dolmamış.
Sana vereceğim.
Ben zaten taşıyorum. Çok dolmamış.
Dolduracağım anneannem, onu yeni başladım. Buğleme doldurup buğleme pembe bisiklet alacak anneannesi.